Merhaba arkadaşlar, Aslının Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ev yapımı hamburger yapacağız. Malzemelerimiz 400 gram kıyma, galeta unu, bir tane yumurta, kimyon, karabiber, kırmızı toz biber ve tuz. Şimdi hamburger için köftemizi yapmaya başlarız. Kıymamızı aldık. Galeta unumuzu koyduk. Baharatlarımızı ekliyoruz. Şöyle göstereyim. Ben tatlı toz biber kullandım. Ama siz isterseniz acı seviyorsanız acı da kullanabilirsiniz. Şimdi köftemizi yoğurarak işleme başlıyoruz. Güzelce yoğuracağız. İyice birleşecek bütün malzemeler. Kalan galeta unumu da döküyorum. Köftemizi yaklaşık 15 dakika yoğurdum. Şimdi artık şeklini vermeye başlayabiliriz. Şöyle büyük bir parça alıyoruz elimize. Güzelce yuvarlıyoruz. Şöyle avucumuzun içinde açıyoruz köftemizi. Bu şekilde olması yeterlidir. Şimdi bir tane daha. Biraz küçük oldu sanki. Avucumuzun içinde güzelce yuvarlıyoruz. Evet, bu büyüklük iyidir. Böyle. Köftemizi ne kadar çok yoğurursak o kadar lezzetli olur. Onun için yoğurma işlemini elimizden geldiğince uzun tutalım.
Köftemizi hazırladık. Şimdi hamburgerimiz için soğanımızı karamelize ediyoruz. Yarım yemek kaşığı şekerimizi de ekliyoruz. 1 yemek kaşığı sıvı yağ eklemiştik. 2 yemek kaşığı su eklemiştik. Şimdi karamelize olmasını bekliyoruz. Köftemiz kızardı. Üzerine cheddar'ımızı koyuyoruz. Kapağını kapatıp erimesini bekliyoruz. Köftemiz pişti. Şimdi hamburgerimizi hazırlamaya başlıyoruz. Karamelize soğanımızı koyduk. Sonra kıvırcığımızı alıyoruz. Domates koyuyoruz. Benim için yeterlidir.